Edirne Evkaf İyilik Gönüllüleri olarak bugün e, sürücülerin ve arabada yolcu olarak bulunan arkadaşlarımızın hayatlarında bir farkındalık yaratmak için e, toplandık. Şimdi burada arkadaşlarla birlikte arabalara e, kokuluk hediyemiz olacak. Bu kokuluğun üzerinde onlara bir mesajımız olacak ve onlardan bir ricamız olacak. E, çöplerini lütfen arabalarında muhafaza etsinler, çöplerini yola atmasınlar. E, umarım bu çalışmayla e, bir farkındalık yaratabiliriz.
Daha iyi bir gelecek için, daha mutlu günler için lütfen çöpünüzü arabanızdan dışarı atmayınız.
Sizlere bir mesajımız var. Bizlere daha temiz ve daha güzel bir dünya bırakabilmek adına lütfen çevremizi temiz tutalım.
Bir dünya yaratmak biz insanların elindedir. Bundan dolayı lütfen çöpünüzü çöpe atınız.
Ecdatların keyfiniz ormanlarımıza mal olmasın. Yollar çöp tenekesi değildir, çöp ablası hiç değil.
Her zaman arabanızda bir tane çöp poşeti bulundurabilirsiniz. Bir çöp poşeti bulundurmanız demek, eee, çevremizi korumak için bir adım atmak demektir. Yollar çöp tenekesi değildir. Lütfen çöplerinizi poşette muhafaza edin.
İzmaritlerimizi lütfen arabanızdan dışarıya atmayınız. Ağaçlarımız, canlılarımız ölebiliyor, yangınlar çıkabiliyor. Lütfen çevremizi temiz tutalım.